Anladım yokluğun en acı gerçek. Islanır gözlerim, zor muydu sevmek? Hasretim sendin, özlemim sendin. Ben sevdim, sen buna değer miydin?
Görmedim sen gibi bir hain asla, aldatan kandıran hep bir yalanla.
Yar beni sevmez, yar bana gelmez. Gelsen de ben öldüm, fayda etmez.
Ah benim insafsız yarim, ne gözümde bir damla yaş bıraktın, ne de dizlerimde sana gelecek derman. Hayallerimi sığdıramadığım bu şehirden, bir de bakmaya doyamadığım gözlerinden, hiçbir hesap sormadan gidiyorum. Bu şehri sana, seni de ben olmayan yarınlara bırakıyorum. Ve artık gidiyorum. Elveda yarim, yüreğinden öpüyorum. Hasretim sendin, özlemim sendin. Ben sevdim, sen buna, sen buna değer miydin, değer miydin?
Ya anladım yokluğun en acı gerçek. Islanır gözlerim, zor muydu sevmek? Hasretim sendin, özlemim sendin. Ben sevdim, sen buna değer miydin?
Görmedim sen gibi bir hain asla, aldatan kandıran hep bir yalanla.
Yar beni sevmez, yar bana gelmez. Gelsen de.